Edirne Köy ve Mahalle Muhtarları Derneği Başkanı Mehmet Karlatlı, Edirne'deki tüm muhtar derneklerinin birleşmesi için çağrı yaptı. Muhtarlara birlik ve beraberlik içinde hareket edelim, tek dernek olalım şeklinde seslenen Karlatlı, Edirne Valisi Yunus Sezer ve Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın'ın da sürece destek vermesini talep etti.
Derneklerin kuruluş amacı birlik beraberliği sağlamak, dayanışmayı arttırmak. Ama gelin görün ki biz e, muhtarlar kendi aramızda sanki bir rakipmişçesine e, köy ve mahalle ayrımları yapmaya başladık. Merkez mahalle veya işte diğer mahalle ayrımları yapmaya başladık. Bu bizi zaman zaman katıldığımız ortamlarda rahatsız etmekte, özellikle temsilde kaos yaşamamıza sebep olmakta. Bundan dolayıdır ki biz bütün derneklerin birleşip tek çatı altında toplanmasını yönetim kurulu, kurulu ile yaptığımız toplantı sonrasında kararını aldık. Bununla ilgili bir basın açıklaması yapmaya karar verdik. Çağrımız tek dernek, tek ses, tek yürek olma yolundadır. Buradan özellikle valimize, belediye başkanımıza, İl Genel Meclis Başkanlığımıza talepte bulunuyoruz. Gelin bizi bir arada toplayın. Gerekirse isim değiştirelim, tüzük değiştirelim. Tek dernek, tek ses, tek yürek olalım. Hem federasyonda hem de Ankara'da konfederasyonda daha güzel, daha güçlü bir temsil edelim.